Dünya diyor ki beni yok edemezsiniz. Bak dünya diyor ki beni yok edemezsin. Ben çok güçlüyüm. Şimdi bak burada ne var? Aha, uzay taşı. Bakın Amerika'ya atalım. Amerika bir Rusya atalım lan. Rusya çok güçlü. Amerika oldu, yok olduysa Rusya da yok. Rusya. Senin bak diğer ülkeye sıçramasın diye. Senin oran aha. Aha, Rusya gidiyor da Türkiye'ye doğru geliyor. Kötü oldu ya sanki. Zaten kötü. Aha. Rus Rusya bay bay oldu. Bizim ülkeye gelsin ha. Ha, bak şimdi ne? Allah. Şunu bırakma oğlum. Hala taş atıyorum. Evet şimdi dünya diyor ki ben hala yok olmadım. Evet yok olmadı. Ama aha. Aha. Şimdi yok olacak. Oha. Hala da yok olmadı. Hala iki milyon insan yaşıyor. Milyon. Evet şimdi onu yok etmemiz için ay atabiliriz. Hem de bir sürü. Bir tane attık. Bir sürü ay atacağım. Dünyada bir kişi bile yaşarsa. Bak dünya bitti. Nasıl yaşıyorsunuz oğlum? İnsanlık diye bir şey kalmadı. Adamlar hala yaşıyor. Aha gitti. Dünya gitti. Hak etti ama. Beni, beni yendin ama abimi çağıracağım.
Ben oynayayım.
Hangi abi? Ben abiyim. Kötü şaka. Şimdi bak. Bunu ben deniyorum. Bak. Bak bu dünyanın içinden geç. Vallahi ama hakikaten. Bak dünya bak şu mavi şeyi mahvedecek. Bir. Bu bana hiçbir şey yapamaz. Aa, ne oldu lan? Gıdıklandım sadece. Ne oldu? <laughs> O zaman sen hak ettin. Şimdi dünyanın içinden geçeceğim. Onda mı? Evet. İçimden geçiyor ama. Çok içimden geçmiyor yani. Daha çok dışımdan geçiyor. Sen hala diyorsun. Aha.
Aha uydu. Bu ne lan, uydu mu?
Hayır.
Yoksa diğer, aha. Taramalı tüfek. Ama uzaydan. Bombelama. A Amerika. Amerika'nın bu oyunlar. Avrupa bir tane. Lan gıdıklanıyor mu yok bu ne? Şimdi ben o gıdıklanmayı füze atacağım. Bu ne lan, Tonos'un şey mi? Oh burası çok acıdı. Çok acıdı. Oh, oh. Dünyanın içinden geçtik arkadaşlar. Bir kişi, oha burada yaşıyorlar. Amerika'da yaşıyorlar. Amerika'da yaşıyorlarsa zaten Amerika'nın şurası dağlar. Dağda hiç kimse yaşamıyor bak. Görüyor musun? Amerika'nın orası hiç insan bile yok. Yoksa Amerika'da insan mı yaşıyor? Evet, Amerika'da insan... Ulan bu insanlar nerede? Ha? Japonya falan Çin'deymiş. Çin, Çin, Çin'in yarısı yok.
Çin'in yarısı.
Evet. Japonya net yener. Şimdi Marizm. Aha. Hala. Aha. Oo, vuruldu kocudu. Bu ne lan? Bu ne? Ben ne anladım? Aha. Abi şu şu. Şunu ver bana. Ha. Bir tane buraya. Tamam. Almamışım zaten.
Aldı.
Aha.
Ah.
Bize buyur.
E ben oynayabilir miyim?
Oh çok acıdı.
Ben oynayabilir miyim ya?
Dur kardeşim. Dünyayı yok edeceğim.
Arkadaşlar al. Dur, ama ama bak şey ama
Saldırın. Oh oh. üç milyon insan nerede yaşıyor lan bu?
hak tı hak tı
Dur kardeşim şey yapalım. Dur. Bakayım bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Koruma kalkanı net. Oha uzaylı. Uzaylı gönderdim şu an. Aha yeşil ışıklı. Bir dünya yönü. Oh, zaten dünyanı öldürdük. Dünya içinden geçtik. Lan yeter lan, beni öldürme.
Arkadaşlar Yaman artık bitti ya, bitti.
Dur.
Videoyu kapatın.
Durun aha dünyayı bununla yok edeceğim. Hacı Ramiz dayı geliyor. Hacı Ramiz dayı.
Dur.
Hacı Ramiz dayı vur bakayım.
Lan kaç.
Hacı Ramiz dayı.
Altı dakika olmuş.
Hacı Ramiz
Altı dakika olmuş Yaman, kapat.
Hacı Ramiz dayı.
Altı dakika olmuş, altı.
Boş ver, ben onun haklı yapacağım. Aha görüyorsunuz.
Domatesi iyi de yapan bir köpek balığı. Bu ne lan? Aha. Örümcek favorimdir. Bu ne lan? Aha. Kolongoçları çıktı. Aha. Aha böcek yavrusu. Happy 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 happy. Boş ver be. Az solucan. Solacaksın, solacaksın. Ayları yolacaksın. Benim uydurduğum şarkıda yalan olacak. Oha, çok güzel görüntü değil mi? Bir baksana, üç solucan. Üç solucan gördüğünüz gibi. Aha.
Arkadaşlar bu da bu da çok kötü. Midem yandı. Kusacak ya.
Dünyanın içinden geçtik. Zaten dünya pes etti. Aha. Şimdi dur kardeşim.
Amerika, Amerika İtalyano.
Vi videoyu nasıl kapatacağım biliyor musun? Bu yana durun. Kitty Games Solar Smash. Ah. Dünya yeni mi? Ha. Dur. Dur.
Amerika'nın Amerika kıtasını yok et.
Dur. Yaşa. Ah, dur. Ah, ah, ah. Dur. Ah, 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 ah. Ah, ah, ah. Şu. Güzel bitti.